Şu anda Yozgat Yerköy Terzili Köyü'nde sondaj çalışması yapılıyor. Halil abi kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Allah razı olsun.
Bol bol çalışma var.
Çalışmayı, çalışmayı.
Şu anda da Terzili Köyü'nde.
Terzili köyünde şu an köyün kuyusunu yapıyoruz. Şu an 55 metredeyiz. Suyumuz iyi inşallah.
Teşekkür ederim. Herkesten Allah razı olsun. Köylülerin yardımıyla sondaj kuyusu yapılıyor.